Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SkyWars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, hemen kendi tamamen en sevdiğim. Arkadaşlar, ben sandıkları açarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Başladık şu an. Yakıyor abi. Yakıyor yakıyor. Çok iyi şeyler çıktı arkadaşlar. Tamam, şunu giyelim, bunu giyelim, bunu giyelim. Orka Oha arkadaşlar. Full set olduk şu an. Burada ne var? Bu tabii ki arkadaşlar. Birazcık daha yöne kartop alalım. Bunu, bu kartopları buraya koyacağım. Arkadaşlar adama öyle bir daldık ki. Tamam arkadaşlar. Ben hemen şuradan bakalım bakalım. Neler yapıyor. Bir adam daha olmasın diyecektim de varmış. Şuradan şöyle bakalım arkadaşlar kazıp. Arkadaşlar acayip kritik ha. Tamam.
Arkadaşlar hemen tamam. Tamam tamam tamam. O adam geldi arkadaşlar. P V P'ye kaybeden ne oldu? Ama acayip kritik andı bu arada arkadaşlar. Yan yüreğim duracaktı. Şunları atalım. Koyalım şöyle. Çok iyi P V P'ydi ama ya. Şuradan hemen çıkalım. Şuradan hemen şöyle çıktık arkadaşlar. P V P gelmeyecekti arkadaşlar. Noob sandı herhalde beni. Abi tek kişi kalmış. Nerede o? Bu arada nerede gerçek? Orada olabilir mi? Orada sandık var. Neyse. Gördüm adamı. P V P'ye var mısın? O adamın vuruşu falan falan var herhalde. Yes! Yes arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bye bye.